Evet arkadaşlar. Bugün 28 Nisan 2021. Sabah suyuna istavrite geldik. İlk denemelerde fena değildi. Ama şimdi kesti. Avlanmaya devam ediyoruz. Bize rastgele. Evet, bugün biraz balık kesik. Denemelere devam ediyoruz. Yeni bir kanal oluşumu içindeyiz arkadaşlar. Abone olup yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarımızın daha sık gelmesi için desteğinize ihtiyacımız var. Müsait oldukça bol bol videolarla sizleri de bilgilendireceğiz. Bugünkü olta takımımız 35 gram kurşun, yeşil sim, patlıcan moru simleri var tüylerin. Ama birkaç gün, bir hafta daha var yani istavritin tam anlamıyla kendini göstermesine. Herkese hayırlı rızıklar, hayırlı Ramazanlar. Bugünkü avımızı burada noktalıyoruz. Daha uzun videolarımız yakın süre içinde gelecek arkadaşlar. İyi seyirler.